Hepinize selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yeni sezon, 5. sezon Fortnite'te geldi. Savaş biletinde yeni 100 aşamamız var. Savaş biletinde yeni 100 aşamanın neler olduğunu sizle hep birlikte inceleyeceğiz. Ardından savaş biletini aktif edebiliriz. 5. sezon 2. bölümün 5. sezonu 16 Mart'a kadar bizlerle 100 seviyeyi yapmaya çalışacağız. Bakalım en baştan inceleyelim neler neler gelmiş. Evet, aşamalara geçelim. Birden başlayalım. Mandalorlu diye bir şey var. Galaksinin ıssız yerlerinden gelmiş bir ödül avcısı diyor. Beskar görevlerini tamamlamak gerekiyormuş. Bunun parçalarını yükseltebilmek için bir tüketenin yükselişi müzik setimiz var. Sancak, ücresiz bir papelimiz var. Duvar spreyimiz var. Star Wars'un da oyuna bu sezonda eklendiğini görmüş oluyoruz. Star Wars içeriği. Yine Baby Yoda, Star Wars. Keskin Zirve yine bir Star Wars içeriği olarak eklenmiş. Ücresiz bir silah skinimiz. Yükleme ekranımız. Bir adet yerçekim cihazı sırt süsü. Battle Pass'imize 100 adet daha eklenecek. Ücresiz dalış izimiz. Sonra bir karakterimiz 15 seviyede Rize diye. Mandalorlu zırhını yükseltmek için Beskar görevlerini tamamla. Bütün karakterleri galiba sadece tek bir şeyle yapacağız. Beskar görevi dediği şeylerle yapacağız. Tape, kasetli bir stack diye bir şey gelmiş. Duvar spreyi, savaş balyozu, 100 V papel, avcı gök kanat. Bakalım. Ücretsiz bir sancak simgesi. Sonra Rize Nebula yarışçısı tarzı değişmiş şekilde. Bir sprey, pankek hastası. Tanık bırakma. Pankek olarak da bir şekil gelmiş. Tatlı ölüm dediği bir toplama aleti. 100 V papel. Yağlı ballı dediği pankekin değişik parçalarını eklemişler. Bu da Beskar göreviyle yükseltilebilecek şeyleri var. Pankekin planörü var. Sancak simgesi var pankekin. Ardından şurup şampiyonu.
Evet, bitmek bilmedi. Tatlı ganimet, sırt süsü, ücretsiz bir. En çok hoşuma giden bu oldu. Tabii ben ayarlarım çok düşükte olduğu için çok size düzgün bir şey gösteremiyorum ama bu çok güzel bir yükleme ekranı olmuş. 100 papelimiz var. Sonra ardından pancake isimsiz tarzı değiştirebiliriz. Bir önceki sezonlarda tarzı değiştirebilmek için hani 220 levele kadar geldiğimiz şeyler vardı. Bunları bu sefer savaş biletinin içine eklemişler galiba. Vahşi kılıçlar. Yine bir sprey. Bir silah skini, 100 papel ve yine bir karakter Mave. Tufan Ormanı'nın vahşi savunmacısı. Bir sırt süsümüz. Vahşi kalkan. Sancak simgesi. Bu sezonun en güzel planörlerinden biri galiba bu. 44. seviyede bizim olacak. Harpy pençesi. Mave değişken canlı. Evet, tarzı yine değişebiliyor. Bir papel verecek. Durdurulamaz olarak Mave'yi hemen bir seviye sonra arada bir papelden sonra değişiyor. Onun kazması köpek balığı. Bir yükleme ekranı yine Mave'nin olduğu. Yine bir tarz. Altında deniz kızına dönüşüyor galiba. Sonra kalkan kıran. 10 seviye boyunca sadece Mave'nin değişimini görüyoruz. Ücretsiz öfke şelalesi. Yükleme ekranı. Bir intikam jeti planör. Sancak simgesi, bir papel, duvar spreyi, sonra kondor. Bunu da Beskar göreviyle yükseltebiliyormuşuz. Sırt süsü, ruhun mührü, ücretsiz korkunç suikastçı, toplama aleti, ant ve keder, intikamcı gölge, bir papel, intikam hırsı neymiş? Kondor, ruhtan insana dönüştü galiba. Bir müzik sesi. Burada bir ufaklık sprey var. Hiper kaykay. Evet. Oyuna bir de anime şekli eklenmiş. Tarzı diyelim, karakteri diyelim. Hedef bulundu. Ve Lexa 73'te anime olarak geliyor. Lexa'ya uygun takılacak anime şeklinde toplama aleti. Burada sırt süsü. Lexa'nın tarz değişimi 79. seviyede geliyor.
Yükleme ekranı, sırt süsü, V-Papel görev, Menace, Menace görev olarak geliyormuş. Yine Beskar görevini tamamlamamız gerekiyormuş. Ücretsiz bir sancak simgesi, Beskar'ın Menace'ın maskeli hali, kazanan işareti emoji, toplama aletini zafer gürzü olarak, Menace'ın şekilleri, tarzları değişiyor. Ücretsiz bir kaplama veriyormuş bunu Battle Pass'i almayanlar için. Menace'ın iyice kalkanlı şeye benziyor. İyice Spartaküs moduna giriyor. Bir duvar spreyi. Menace'ın kaskına tüylü olmaya başlamış. Tüyünü görüyoruz. Sonra iyice zırhını kuşanmış. Sonra ne yapıyor? Yerden kumu alıp ovuşturuyor. Sonra da Menace ağır kasklı diye full donanım hale girmiş. Sonra bir sancak simgesi Star Wars'muş. Mando Star Wars. Baby Yoda'nın çocuk diye sadık dost Star Wars ve Star Wars'un Mandorlu kıyafeti Beskar görevleriyle beraber gelecekmiş. 100 seviyeden sonra neler varmış? Sancak simgesi, Release, eskilerden Pancake, bir dalış izi ve Kondor. Bunlar yine tarz görevleri. 100 seviyeden sonra 220'ye kadar gidecek miyiz? Bunların da tarzları açabilmek için de 100 seviyeden sonra kasmaya devam etmemiz gerekecek. Menace'ın yenilmez alevli olarak her yerinden mor bir alev çıkıyor. Bir sonrası da var. Sırrı yakında ortaya çıkacak diye soru işaretli. Galiba yine 220'ye kadar bir yolumuz olacak. Daha sonra görev videolarıyla Besker dedikleri şu görevlerin, şurada hemen göstereyim. Şurada görev diyor. Mesela her karakterin Beskar görevini tamamlamak, zırhını yükseltmek, bütün verdikleri şeyleri yükseltmek için bu Beskar görevini yapacağız. Bunların hepsi kanalda olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.